Kur'an-ı Azimüşşan'da mescit kelimesi geçer. Mescit sözcük itibariyle tevazu ile eğilmek anlamına gelen secde etmek kelimesinden türemiş ve secde edilen yer anlamına gelir. Yani mescitler secde edilen yerdir. Mesela Mescidi Nebevi, Peygamberimizin mescidi. Mescidi Haram, Kabe. Mescidi Aksa, Aksa Mescidi. Tabii bizim kültürümüzde küçük olan yerlere mescit ifadesi kullanılmış, büyük olan yerlere cami denilmiştir. İşte Süleymaniye Camii. Baktığımız zaman Beyazıt Camii, Selimiye Camii gibi. Demek ki camiler ve mescitler Allah'a secde edilen yer. Camide toplayan, bir araya getiren demektir. Yani Müslümanları bir araya getiren, onları sosyalleştiren, kalpleri de, gönülleri de, inançları da, duygu ve düşünceleri de bir araya getiren yer nedir? Camilerdir.